Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugün sizler için yerli kalamar dolma yapacağız. Biz kalamarlarımızı sizin de gördüğünüz gibi yerli Çanakkale'den kendimiz temin ediyoruz. Kalamarın en lezzetli hallerinden bir tanesi kalamar dolmadır. Bugün sizler için onu hazırlayacağız. Size de bunu nasıl yapacağımızı göstermek istedim. Öncelikle kalamarımızın içini temizleyerek başlıyoruz konuya. Bildiğiniz gibi bir bağırsak kısmı vardır kalamarın. Bir de şöyle herkesin çok sevdiği kalamarın kemik kısmı. Şeffaftır bu. Herkesin çok hoşuna gider. Sonrasında dolma için kalamarın dış kabuğunu, yani zar kısmını, deri kısmını kendinden ayırıyoruz. Bir bıçak yardımıyla uç kısmını düzeltiyoruz. Daha düzgün çıkması ve daha iyi pişmesi adına. Şimdi kalamarın içinin pişmesi için en önemli püf noktalardan bir tanesi de uç kısmından çok küçük bir parçayı almaktır. İçindeki suyuyla beraber pişmesini istediğimiz için. Şimdi kalamarımız hazır. Kalamarımızı bir kenara alıyoruz. Sonra iç harcı için yapılması gerekenler. Biz çok güzel Çanakkale'den temin ettiğimiz kaşar peynirimiz var. Birazcık kaşar peyniri koyuyoruz. Şöyle. Sonra içerisine olmazsa olmaz mantar koyuyoruz. Bu mantarlar bizim için Şile bölgesinde yetiştiriliyor. Bize özel geliyor. Hem lezzet katar hem de mantar suyuyla pişmesini istediğimiz için. İçerisine birazcık yeşil biber giriyoruz. Biber tadı her zaman için deniz mahsullerinde çok daha ideal ve lezzetli olur. Olmazsa olmazlarımızdan biri de bunun içerisine sarımsaktır. Sarımsak da gireceğiz. Şöyle birazcık da al biber koyuyorum içerisine. Çok koymanıza gerek yok. Az desek yeterli. Sonra bir diş. Bunların hepsi bize Kastamonu'dan, Taşköprü'den gelen sarımsaklar. Her şeyin en iyisini, en idealini kullanmak gerekiyor söz konusu deniz mahsulü olunca. Bu şekilde hazırladığımız bir iç var. Bunu birazcık elimizle mantarın tadı, biberin yumuşaması ve kaşarla bütünleşmesi için elimizle yoğurursak hem kırmızı biberin ve yeşil biberin rengini alacaktır, hem de içine daha doldurulabilir hale gelecektir. Hazırladığımız içe çok kolay bir şekilde kalamarımızı alıyoruz. İç kısmını şu şekilde huni gibi kullanarak, kaşarı basarak şöyle elimizle içerisine doldurmaya başlıyoruz. Burada herhangi bir ölçü yok. Kalamarı ne kadar iyi doldurursanız, ne kadar sıkı doldurursanız hem pişerken daha lezzetli hale gelecektir, hem de görsel olarak daha da iyi bir sunum elde edeceksiniz. Önemli olan uç kısma kadar malzemeyi götürebilmek, bir bütün oluşturabilmek burada. Sadece bir kısma değil, mümkün olduğu kadar kalamarın her yerine bütün malzemeyi içine sığdıracağımız şekilde doldurmamız çok önemli.
Sonrasında yeterli olduğunuzu düşündüğü an şöyle kalamarın dış kısmını şöyle temizleyip ızgara için ideal hale getirmek. Sonrasında uç kısmı için de her zaman için yapmamız gereken şeylerden biri bir kürdan yardımıyla uç kısmını birazcık boşaltıp biraz daha böyle elimizle şekil vererek kapatarak şu şekilde nakış gibi bir alttan bir üstten olacak şekilde kalamarın ağzını kapalı tutuyoruz. Sonra elimiz yardımıyla kalamarımızı düzeltiyoruz. Ve ızgaraya atmak için şöyle küçük bir tabak, birazcık üzerine sıvı yağ şöyle gezdireceğiz. Hem ızgaramıza yapışmaz, hem yağladığımız için daha güzel, daha eşit pişecektir. Daha lezzetli olacaktır. Bu arada koyduğunuz sıvı yağ zeytinyağı da olabilir. Bizim tercihimiz sıvı yağ. Sonrasında kalamarımızı yağladığımız ızgaramızın üzerine şu şekilde yan yatırıyoruz. Biraz da elimizle şöyle düzelterek bırakıyoruz. Hepinize şimdiden afiyet olsun.